Mesnevi Reşhalar 22. Ez cümle kainatta görünen hüsnü sanat dahi Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam delalet ve şehadet eden kat'i bir delildir. Zira şu zinetli masnuatın cemali, hüsnü sanat ve zineti izhar eder. Sanat ve suretin güzelliği sanide güzelleştirmek ve zinetlendirmek isteği mevcut olduğuna delalet eder. Güzelleştirmek ve zinetlendirmek sıfatları saniin sanatına olan muhabbetine delalet eder. Allah'ın bir şeyi hikmetli, yararlı, faydalı ve sanatlı yaratması kendini tanıtmak içindir. Aynı şeyi güzel, estetik, zinetli bir şekilde yaratması da hem kendini şuur sahibi kullarına sevdirmek için hem de sanatın olan muhabbeti içindir. Mesela Allah bir elmayı yaratırken hem sanatlı hem de insanın hoşuna gidecek bir zinet ve güzellikte yaratmıştır. Bu yüzden imanlı bir insan elmayı yediğinde hem besleniyor, hem onu tefekkür ediyor, hem de sanatkarına karşı bir sevgi oluşuyor. Yani Allah eşya yaratırken hem sanatlı ve hikmetli hem de estetik ve süslü bir şekilde yaratıyor. Ki hem kendini tanıttırıp sevdirsin hem de sanatına ne kadar değer verdiğini ve muhabbet gösterdiğini bildirsin. Şayet öyle olmamış olsaydı insan ihtiyaçlarını basit ve şekilsiz ve estetiksiz bir şekilde de karşılayabilirdi. Mesela insanın bedenine gerekli olan demir vitaminini demirleri kemirterek de verebilirdi. Oysa Allah bu ve benzer vitaminleri tatlı, güzel, iştah açıcı sebze ve meyvelerin içine koyarak insanın ihtiyaçlarını görüyor. Çok sevip değer verdiğimiz bir misafir için sofra hazırlarken en güzel yemekleri, en tatlı içecekleri hazırlar, sofranın düzenine de önem veririz. Böyle davranmamızın sebebi misafire olan muhabbetimizdir.